Pelvis eklemleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi pelvis dediğimiz yapı şöyle bir yapı. Çukurumsu şöyle bir yapı. Kimler tarafından oluşturuluyordu? Sağda ve solda birer tane koksa kemiği, os koksa. İkisinin arasında, iki os koksa arasında bir sağrı kemiğimiz, sakrum. Sakruma da eklem yapan kuyruk sokumu kemiğimiz coccyx. Bu üç kemikten, koksa, sakrum ve coccyx'ten pelvis oluşuyor. Pelvis boşluğu oluşuyor. Bu üç kemik arasında bakın üç ayrı yerde de eklem oluyor. Bir burada, burası da aynı. Bir şurada, bir de şurada üç eklem. Sakrumla koksanın ilium arasındaki şu ekleme articulatio sacroiliaca deniyor. Sakrumla kuyruk sakumu yani coccyx arasındaki şu ekleme sacrococcygeal eklem deniyor. Articulatio sacrococcygea. Ee, koksanın iki pubisi arasındaki şuradaki ekleme de simfizis pubis eklemi deniyor. Simfiz eklem e, yarı oynar eklemler, az hareketli eklemler arasındaki eklemlerdi. Vertebraların korpuslar yani cisimleri arasındaki eklemlerde diskler vardı. Onlar da o diskler simfiz ekleme örnekti. İki pubis arasında da simfiz bir eklem var. Bu da yarı oynar eklemler yani articulatio cartilaginea denen yarı oynar eklemlere örnek eklemlerden bir tanesi. Sakroiliak eklem, bakın pelvisin ilium bölgesiyle sakrum arasında yer alan sinovial tipte hareketli bir eklem. Sinovial tipte yani hareketli bir eklem. Hatırlarsanız pelviste ilium bölgesinde e, sakropelvik bölge vardı. Sakropelvik bölge vardı. E, sa, e, orada bir tane kulak kepçesi şeklinde bir yüz vardı. Facies auricularis demiştik. Aynısı sakrumda da vardı. Facies auricularis. Ve işte bu kulak kepçesi biçimindeki iki tane yer sakrum, hem sakrumda var hem de ilium bölgesinde var. Beraber sakroiliak eklemi oluşturuyorlar. Hatta bu kulak kepçesi önünde de tuberositas, tuberositas iliaca demiştim. Bakın tuberositas iliaca'ya da bir tane bakın sakroiliak ligamentler katılmış. Bakın sakroiliak ligament de şu. Arka sakroiliak ligament de var. Şurası sakroiliak, arkadaki, öndeki de bu. Altlarında kapsül var. Eklemin kapsülü var.
Bir de bakın sakrospinal ve sakrotuberal ligamentler de buna destek oluyor. Şöyle bunlar da önemli iki tane ligamentti. Sakrospinal işte sakrumdan spina ischiadica'ya gitmiş. Sakrotuberal şu sakrumdan tuber ischiadicum'a oturduğumuz yere denk gelen şu kısma gitmiş. Ve böylece bakın spina ischiadica'nın üstünde ve altındaki iki tane çentiği iki tane bir yukarıda büyük delik bir de aşağıda şöyle küçük deliğe bölmüş. Foramen ischiadicum majus'a ve minus'a. Buralardan hatırlarsanız pelvisin içindeki yapılar arka tarafa gluteal bölgeye geçer demiştim. Ve en önemli yapı da e, buradan geçen nervus ischiadicus siyatik sinirdi. Bakın gebelik sadece bu sakroiliak gebe, e, eklem değil. Bu pelvis oluşturan işte sim üç tane lig, eklemin üçü de bu ligamentlerde e, gebelikte e, şey hormonal etkiyle laktasyonda işte süt verme sırasında vesaire işte hormonal etkilerle e, gevşiyor arkadaşlar. Gevşemesi neticesinde daha kolay bir doğum sağlanmış oluyor. Adet zamanlarında da menstruasyon periyotta da bu gevşemeler oluyor. E, hormonlara bağlı olarak o zamanlarda da oralarda ağrı, eklemlerde ağrı ve hassasiyet oluşabiliyor. Bir eklem sakroiliak eklemdi ve romatolojide önemli bir eklem arkadaşlar bu. Önemli bir romatolojik eklem arkadaşlar. Simfiz eklem vardı. Bakın simfiz iki tane eklem varmış. Sakrumla koksiks arasındaki eklemde aslında simfiz bir ekleme örnek. Sakrumla koksiks kuyruk sokumu arasındaki eklemde simfiz bir ekleme örnek. Başka bir de pubis, iki pubis arasındaki şu eklem işte. Şurası. Bu da simfiz bir ekleme örnek. Yarı oynar eklemler bunlar. Ee, şöyle simfiz pubis'te bakın üstte bir de altta bakın üstteki bir de altında da olacak. İki tane ligament var. Ortada da bir tane disk yapısı var. Böyle bir eklem arkadaşlar. Simfisis pubis. Çok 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 zor doğumlarda eğer bebek başı çıkmayacaksa şu simfiz eklem, şu simfiz pubis kesilebiliyor. Çok zor durumlarda anne hayatını, bebek hayatını tehdit eden, bebeğin başına sıkıştığı durumlarda böyle bir manevra var. Şu